Bizim için akıp giden bu atık sular bilim insanları için altın değerinde. Çünkü atık sudan alınan numunelerle birlikte koronavirüsün yoğunlaştığı bölgeler dört beş gün öncesinden tespit edilebiliyor.
yirmi bir artı bir ilden, yani İstanbul'dan rutin olarak numuneler alınıyor şu anda hali hazırda, yani bir senedir Eylül iki bin yirmiden itibaren. Bu numunelerde Q P C R analizleriyle atık sularda virüs bakılıyor. Bu yirmi, yirmi iki ilin dışında yaz aylarında yirmi yedi adet turistik bölgeden, Akdeniz ve Ege'deki turistik bölgeden de atık su numuneleri alınıyor. Bu numunelerin alım periyotları İstanbul haricinde iki haftada bir, İstanbul için haftalık olarak numuneler alınıyor. Dalganın gelişini atık sularda çok daha önceden görmeye başlıyorsunuz. Ayrıca da ne ciddi, ciddiyet, ne kadar ciddi boyutta olduğunu da daha e, sağlıklı olarak görüyorsunuz. Neden? Çünkü e, atık sularda sadece semptom gösteren kişilerin değil, hiç semptom göstermeyen kovid on dokuz hastalarının da atıklarında bu virüs olduğu için e, yani toplumdaki esas kovid on dokuz yayılımının gerçek tablosunu e, atık sularda e, bölgesel olarak çok net görebiliyorsunuz. Yani projenin esas maksadı e, kesinlikle nerede ne kadar vaka var gibi bir sayı vermek değil. E, projenin esas maksadı vakaların yayılımı ülke genelinde nasıl, hangi bölgede daha yoğun, hangi bölgede daha az. Ya da şöyle diyelim, hangi bölgede artış trendine girdi, hangi bölgede azalış trendine girdi. Özellikle bu artış trendi kısmı çok önemli çünkü erken uyarı verebiliyoruz. Diyoruz ki şu bölgede vakalarda artış olmaya başlıyor. Bunu dört beş gün önceden söyleyebiliyoruz. Yani projenin en önemli maksatlarından birisi e, bu. E, e, şimdi virüsün hiç görülmemesi virüsün orada olmadığı anlamına gelmiyor. Bu testler, yani P C R testleri dediğimiz testler bazı cihazlarda yapılıyor. Bu cihazların da, e, ölçüm, e, ölçüm aralıkları var. Belirli bir aralığın, yani belirli bir konsantrasyonun altına düştüğünde virüs miktarı, cihaz bunu e, ölçemiyor çok düşük olduğu için. Onun için de biz e, oluşturduğumuz haritalarda bizim dört tane skalamız var. Çok yüksek, yüksek, orta, çok düşük. Bu çok düşük yani ya yok ya da çok çok düşük virüs var demek. Yani gözlemleyemediğimiz noktalarda e, kesin olarak orada vaka sıfır anlamına gelmiyor. Orada vakanın dediğim gibi göreceli olarak karşılaştırma yapılması gerekiyor. Vaka yüksek, vaka orta seviyede, vaka düşük. Bu anlamda sonuçların değerlendirilmesi gerekiyor. E, şimdi bu projenin maksatlarından en önemlisi erken uyarı demiştik ya, bu erken uyarıyı sadece illerin atık su arıtma tesislerinden alınan analizler olarak değerlendirmeyelim. E, Belirli, e, biz bunlara hotspot diyoruz hatta, yani ne diyelim, belirgin bir rengi noktaları var. Nedir bunlar? Üniversiteler, nedir bunlar? E, hastaneler, nedir bunlar? İşte e, hava alanları. E, insanların çok yoğun olarak bulunduğu noktalardan e, atık sularından e, birkaç numune alarak, yani her kişiye tek tek sürüntü örneği testi yapmak yerine kampüslerde, mesela üniversiteler Ekim ayında açılacak. Ee, örneğin şurası Marmara Üniversitesi, bizim e, oldukça fazla sayıda öğrencimiz var. Alacağımız belirli yurtlardan, öğrenci yurtlarının rögarlarından alacağımız numunelerde yapacağımız analizlerle e, buradaki öğrenciler arasında vakaların e, artmakta mı, azalmakta mı, yoksa rutin olarak aynı seviyede gidip gitmediği konusunda da bilgi e, verilebilecek.